Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oynayacağız. Şöyle ben arkadaşlar parkuru göstereyim.
Abi gel.
Şöyle arkadaşlar bir parkurumuz var.
Gel buraya. Gel.
Böyle bir parkur var.
Ben bunu video dışında bitirmiştim arkadaşlar.
Evet, Muhammed video dışında bitirdi arkadaşlar. Böyle de finish'e geçiyoruz.
Lan manyağı.
Şöyle geçsek acaba ne olur? Gel böyle deneyelim.
Tamam hadi tersten deneyelim.
Öldüm.
Bir şey söyleyeceğim.
Niye öyle güldüğümü de bilmiyorum bu arada arkadaşlar.
Allah gel ben sana hani.
Hayır hayır hayır, gel önden başlayalım, gel birinci. Şöyle yanıma iki tane yemek alayım biraz.
Ben 41 tane almışım. Kaldı. Bir gel abi sana bir şey göstereyim.
Ne göstereceğim?
Gel bir.
Gel nerede?
Gel gel dur dur. Bunu da
<laughs> Dur, 1, 2, 3 başladık.
Dur dur.
Ay ne yapıyor?
1, 2.
<laughs> Tam geçiyordum ama tam geçiyordum. Dur. Ay çok sinir bozucu. Ay arkadaşlar bu arada bu parkuru kim yaptı diye sorarsanız ben <laughs> yaptım.
Benimkini video dışında ablam bitirmişti.
Evet, finish yaptım. Onu da bir ara videosunu çekeriz.
Aa, dur, dur, dur.
Geldim. Ay yere değdim. En baştan başlıyorum. Yere değdin en baştan Muhammed. <laughs> Hep yere değdin en baştan. Şöyle aslında geçiliyor arkadaşlar. Şöyle atla atladık. Haydi. Yüz gitsin, yüz gitsin. Ay en sinir bozucu. Hiç komik değil. Hiç komik. Aa düştüm. Arkadaşlar bu parkur çok sinir bozucu.
Ben bunu yapmıştım.
Ya Muhammed! Ya vallahi döveceğim artık. Vallahi kovalarım seni. Kovalarım. Koş koş koş. Neyse hadi hadi devam. Muhammed yalan yapma.
Osman Tokadı hıy yapalım.
Ne yapıyorsun?
Atamadım ki tokadı zaten.
Of. Ay çok sinir bozucu ya. Oha. Yol gibi geçti lan.
<laughs>
<laughs> Lava düştü. Ay ya. Olmuyor. Ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gece oldu. Ben hala... Muhammed! Ben hala burayı deniyorum. Neyse birazdan geçeceğime inanıyorum. Geliyorum. Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor. Biz parkur yapacakken savaşa döndürdük burayı.
Kemikle vururum lan.
Kaç Muhammed kaç, patlayacak bu.
Oldu. Yemek, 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 yemek.
Kalmadı kalmadı. Aa varmış, tamam.
Bak Allah nereye gideceğimizi biliyorum ben. Ver bana yemek.
Aa dur, aklıma bir fikir geldi. Sandıkta vardı. Onu ben de biliyorum.
Gel oğlum. Kemiğimi gel tamam mı?
Yarım kalp diyecektim.
Kaç sen.
Ama mı?
Bir de bak. Allah keşke bir tane kılıç alsaydık. Allah gel. Bir yaptığım tünele girelim.
Mantıklı.
Gelin. Çabuk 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 çabuk.
Geldim.
Gel gel. Gittin mi? Geri geri geri. Geri geri geri. Geç geç geç. Arkama geç. Geç sen. Geç geç. Geç oğlum geç.
Bekle, aklıma bir şey geldi. Geliyorum.
Allah arkamdan. Allah hemen sabah yap. Ya da game biz yap. <coughs> Ben 5 dakika yiyeceğim. Bir de gitmiyorum. Geldim. Ah, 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 ah. Geberiyorum. Geberiyorum. Gebertiyorlar.
Geldim geldim.
Allah.
Aa, ben tünelde kaçırdım baba.
Tünel nerede?
Gel gel gel, ben buldum tüneli.
Gel. Lan tünelde kalmadı. Sabah oluyor.
Ama gel tünele çabuk.
Oğlum her şey patladı, ne diyorsun?
Gel geliyor. Kapattım ben kendimi. Ama bırakın. Ama geberttim bu zombileri. Gel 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 gel. Beni beni beni. Senin için kendime feda ettim.
Ben de öldüm, bir şey olmaz. Lan onu ben alsaydım bari.
Böyle altı elma. Ama gel şuraya. Bana zırh lazım ya. Allah Allah diyoruz. Ölüyoruz. Şu iskelete. Allah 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 Allah. Yemek gücü. Tut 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 tut. Hakkımı helal et.
Ettim. Aç mısın sen hala?
Geberiyorum. Hayır.
Kaç!
Gebereceğim gebereceğim. Ağzına tükürdüm. Vuramıyorum. Onun zırhlarını alacağız. Hadi vursana. Oğlum ya. Vuramıyor. Öleceğim gebereceğim. Aa! Gebertim. İyi patlamasın.
Muhammed Emin bana şeyi açar mısın?
Ne?
Kaskı.
Ne?
Pardon.
Ne oldu lan? Ha. Tamam oldu herhalde ya.
Evet, biz kemik avcılarıyız.
<laughs> Evet arkadaşlar, parkur videomuz savaş videosuna döndükten sonra devam ediyoruz.
<laughs> Abla bir daha akşam olsun kapışalım mı? Çok güzel olur.
Kapışalım.
Abla hatırladın mı, hani biz şey yapıyorduk. Dümdüz alan kırıyorduk orada bir sürü yaratıklar yapıyorduk, sonra kapışıyorduk onlarla.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım sevmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay. Vurma.